D N A'da meydana gelen hasarların birikmesi sonucunda hücre kontrolsüz çoğalmaya başlar. Hücrenin kontrolsüz çoğalması kanser hücrelerin oluşmasını tetikler. Bilgide mutasyonla ilgili açıklamalara yer verilmiştir. Bilim insanları kimi canlılarda kanser hücreleri nadiren görse de kimi canlılarda ise kanser hücrelerine rastlayamamıştır. Bu canlılardan bazıları filler, tüysüz köstebek faresi ve kutup balinalarıdır. Fillere baktığımızda her beş insandan biri kanserden ölürken fil popülasyonunun sadece yüzde beşi kanserden ölüyor. Bu durum araştırıldığında kanserle savaşan T P elli üç genine rastlanıyor. Araştırmalar sonucunda bu gen kanserli hücrenin kendini onarmasına yardımcı oluyor. Tüysüz köstebek farelerine baktığımızda otuz yıllık yaşam süreleri boyunca hücrelerinde ürettikleri hyaluronik asit sayesinde kontrolsüz hücre bölünmelerini önlüyorlar. İnsan vücudunda da üretilen bu asit hazır alındığında alerjik reaksiyonlara neden olabiliyor. Kutup balinalarına baktığımızda ise iki yüz yıllık yaşamları boyunca kansere yakalanmamaktadırlar. Bu durumun neden olan gen hala araştırılmaktadır. Verilen soruya baktığımızda kimi canlılarda üretilen genler kontrolsüz hücre bölünmelerini engellemektedir. Fillerdeki T P elli üç geni, tüysüz köstebek faresindeki hyaluronik asit kanser hücrelerinin oluşmasını engellemektedir. Doğru bir cevaptır. Bir canlıda kontrolsüz hücre bölünmesini önleyen madde farklı canlıda aynı etkide olmayabilir. Baktığımızda hyaluronik asit tüysüz köstebek farelerinde hücrelerin kontrolsüz bölünmesini engellerken, insanlar hazır olarak aldığında ise alerjik reaksiyonlara neden olabilmektedir. Doğru bir ifadedir. Canlıların vücut büyüklükleri arttıkça kansere yakalanma riski artar. Baktığımızda tüysüz köstebek faresi fillere ve kutup balinalarına göre daha küçük olmalarına rağmen hücrelerinin kontrolsüz bölünmesini engellemektedir ve böylece kansere yakalanma riski çok düşüktür. Hatalı bir bilgidir. Vücutta gerçekleşen tüm mutasyonlar kanser hücrelerinin oluşmasını tetikler. Böyle bir bilgiye ulaşılmamaktadır. Doğru cevap A seçeneğidir.